Şu anda. İşte öyle bir ibadet var ki bizim de Müslümanlar olarak gündemimizde, elimizde ama onun farkında değiliz. Böyle bir ibadet. Bu ibadet için Peygamber Efendimizin kullandığı bir söz var. Bu ibadeti tanımlarken Peygamberimiz bir tek vurucu bir söz seçmiş. Bir tane. Onu çok severim, şöyle güzel, böyle güzel değil. Bir tek kelimeyle Peygamberimiz o ibadeti ifade buyurmuş. O, onunla ilgili buyurmuş ki bir de şu ibadet var ya, gözümün nuru buyurmuş. Gözümün nurudur o buyurmuş. Çoğunuz bildi hangi ibadet olduğunu, hangi ibadet hakkında gözümün nuru buyurduğunu Peygamberimizin. O var ya, gözümün nuru buyurmuş. Peygamberimizin peygamberliğinin yanında bu ifadeyi peygamber olarak değil de hepimiz gibi dünyada yaşayan, yiyen, içen, çarşı pazarda gezen, bu dolayısıyla toplum içerisinde yaşayıp toplum içerisinde herkesin bazı gördüğü şeylere sevinip, bazı gördüğü şeylere üzülen, hatta nefsine ağır gelen bir takım durumlarda öfkelenen, ondan sonra şah damarlarının kabardığını, yüzünün kızardığını öfkeden çevresindeki insanların gözlediği bir insan olarak bu yönüyle düşündüğümüzde Peygamberimizin o ibadet için gözümün nuru demesini farklı anlamamız gerekiyor. Ne buluyordu da o ibadet için gözümün nuru buyurdu? Onda şifa buldu, onda teselli buldu, onda ferahlık buldu, onda huzur buldu. Hangi ibadette o? Elbette e, çoğu, çünkü bu ifade de meşhur Peygamberimizden, namaz ibadeti. Namazda nasıl bir şey buluyorsa o, biz o yönünü düşünelim. Bu gözümün nuru, yani gözümün aydınlığı kelimesini bir nasihat gibi, peygamberin ümmetine yaptığı bir nasihat gibi algılamayalım. Bir insan olarak, Müslüman bir fert olarak namaz konusundaki tecrübelerine dayalı olarak namaz hakkındaki ondan sonra tadı, namazdan aldığı hazzı düşünerek algılayalım bunu. Gözümün nuru namaz buyuruyor. Gözümün nuru namaz. Acaba ne buluyordu onda? Nasıl bir hal, nasıl bir haz, nasıl bir zevk alıyordu? Nasıl bir teselli, nasıl bir şifa buluyordu namazda?